Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Selamünaleyküm seyircilerim. Yine biz düştük gidiyoruz Cansu'yla yollara.
Benden pek ses gelmez. <laughs> He, nereye gidiyor?
İller motorla, biz de bebek arabasıyla.
Hey arkadaşlar, annem geçen de bir hoşuma gitti. Millet diyor <laughs> arabayla motoruna gidiyor, biz de bebek arabasına gidiyor diyor. Çıktık toplamaya gittik.
Yok Hasan almıyor. Hasan düşecekler diye almıyor bize.
<laughs> Evet arkadaşlar, almayan Hasan düşerler diye. Hadi niye düşelim?
İller bindikçe de ben de normal diyor.
O da bir bahane tabii ki de.
He.
Şimdi Kur'an kursuna doğru geldik arkadaşlar. Ben Yüksel okula bırakacağım. Bugün resmimiz geldi. Onları alacağız. İnşallah size şimdi göstereceğim. Can dostlar, ben albümümüzü aldım resimlerimizi hatıralık. Çok güzel, bayıldım vallahi. O gün Yüksel'ime gitmiştim, süslemiştim, hatırlıyorsunuz zaten. Şöyle bu en büyük resmi. Gülpınar Namık Kemal Ortaokulu ana sınıfının hatırası bizlere böyle. Çok güzel. Yüksel'e dedim ki oğlum doğal gül, dişlerin çok güzel, gamzen var, gözlerin çok güzel. Yine Yüksel kendini sıkmış orada. <laughs> Ama yine de çok güzel. Bu resim dursun, onun çerçevem var, ona koyacağım. Filiz ablamın getirdiği. Anneciğim dur, bu da kurdalamacı.
Anne.
Ömer sen okula gidersen sana da yaptıracağım anne. Ama dur kırma. Aman Ömer. Bismillah. Ömer de kırma ekibi arkadaşlar. En sevdiği kırmak. Ama durur musun çiçeğim?
Bu.
Ömer dur annem. Şu şekilde vesikalık resimleri var arkadaşlar. 6 tane. Şöyle yine aynı resimde. Şunlar da kitap ayracı. 4 tane. Nasip olur da kitap okumayı öğrenirsek inşallah seneye. Ama çok heyecanlı bir şey arkadaşlar. Gerçekten almaya giderken böyle içim kıpır kıpır etti. Burası iç kısmı. Şöyle göstereceğim sizlere. Bu şekilde arkadaşlar iç kısmı da. Yine burada Yüksel'im tek başına. Burada sınıf arkadaşlarıyla beraber. Burada da böyle 2022-2023 eğitim öğretim yılı.
Anne. Aba. Aba.
Ha, ondan annem aç hadi onun içini. Aç aslanım. Bu şekilde arkadaşlar bizim resimlerimiz. Şimdi bunu odamda nereye koyacağım? Çok büyük düşüncelerim var. Nasip olur da yeni eve geçersek oralara bir yere koyarım. Çünkü şimdiki evimin hiçbir tarafında bir yer yok. Buralara da koysam yırtılır. Neyi? Sen çıkart annem. Heh, bak. Bakayım.
Ab.
Abim. Bir de burada Einstein var. Bunu da böyle takıyoruz buraya.
Dat.
Taktık bunu. Burada da okul hatırası adlı tabelamız var. Evet.
Anne.
Çok güzel. Ben bayıldım.
Anne.
Fiyatı da ne kadardı? 150 TL arkadaşlar fiyatı da. Geçen yıl 130 TL'ymişmiş.
Duru.
Yo 120. Emoşum da yaptırdı.
Duru.
Şeye. Yo başkası mıydı yaptıran? Valla bir dedi geçen yıl 120 liraydı diye de. Herhalde Yusuf'un da var arkadaşlar böyle.
Duru.
Bacım dedi yanlış hatırlamıyorsam.
Tat. Duru. Tat.
Çocuğunu çıkarttım. Dur bebeğim. Bismillah. Dur anneciğim. Dur. Dur aslanım.
Bugün bu resim için vallahi acayip heyecanlıydım arkadaşlar. Akşam Hasan'a söyledim işte resmi almaya gideceğim diye. O da parasını verdi. Bir şey yastığımın altına koydum. Sabah kalkınca ilk işim onu almak oldu oradan. Hemen gittim, oğlumun resmini aldım geldim. Şöyle çok güzel. Vallahi bayıldım. İnşallah böyle ilerleyen zamanlardaki şeylerini de çekmek nasip olur. Şimdi mesela Kaan'gil'inki de çekildi. 8. sınıf hatırası ama Kaan o gün yoktu. 3-4 gün raporluydu, Kaan hastaydı. O gelesiye çocuklar resimler çekilmişler. Kaan çekilmedi. Artık 12'de kaldı. Böyle işte can dostlar. O zaman videomuzun devamında görüşürüz. Ben bunu bir kaldırayım. Şöyle şu şekilde bu tarafı da, bu tarafı da. Vardır böyle ana sınıfı anneleri çektirmiş resimlerini. Belki de böyle bizim gibi heyecanlı heyecanlı bakıyordur. O zaman videomuzun devamında görüşürüz. Evet can dostlarım, tekrardan merhaba diyeyim. Herhalde her açılışta merhaba diyorum sizlere. Yine de böyle hani ben videoyu biraz uzun aralıklı çekiyorum ya. Mesela ben bu videomun başlangıcını ta dün çekmiştim. Bu da devamı gibicesinden. O yüzden böyle demek isteği geliyor içimden. Neler yapıyorum, mutfağımdayım. Bugün bir davetimiz var arkadaşlar. Zeycan halamın gelini ve babasını davet ediyoruz. Samet abi hastanede. Biraz daha iyiymiş durumu. Dedik işte bugün biz de davet edelim, gelsinler beraber yiyelim içelim. Şimdi ben bulaşıkları makineye dizeceğim arkadaşlar. Bugünkü menümüzde neler var sizlere biraz sonra göstereceğim inşallah. Şöyle. Fırınıma revani sürdüm arkadaşlar. İrmik tatlısı dediğimiz bizim şeyimizde. Sizler revani diyorsunuz. Bizler irmik tatlısı. Onu sürdüm fırınımıza. Pişiyor. Şerbetimizi önceden hazırladım. O hazır. Bulaşıkları makineye atacağım. Sonra salatamı yapacağım. Ezanımıza bir 40 veya 45 dakika anca var. Az bir süre kaldı. Hazırlıklarım bayağı bitti. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz şöyle. Makineyi boşalttım. İçinde temiz şeyler vardı, yıkanmışlar. Onları aldım. Yerine bunları yerleştiriyorum. Şöyle. Bunları da koyacağım. Bir tek revanimi çırptığım şey var burada. Onu koymuyorum. Ne bunun adı? Leğenim. Ufak leğenim. O duracak. Şöyle salata malzemelerimi de yanıma alacağım. Suyumuz bir sıcak. Bugün dışarısı yağmurlu. Gökkuşağı vardı daha yeni, çok güzeldi. Onlar falan Hasan videosuna çektik. Dışarı yağmurlu, içeri bu şekilde. Şimdi bunu bir yıkayalım. Bunun içine salata yapacağım arkadaşlar. Diğer leğenlerim de var da büyük caz bu daha iyi oluyor. Hani bolca yapın salatamı, herkes istediğini yesin diye.
Bismillahirrahmanirrahim. Benim menümde ne kaldı? Şimdi pirinç pilav yapılacak. Bugünkü menümüz arkadaşlar tavuk pilav üstü tavuk. Hani şey lokantada oluyor ya, döner tarzında. O gibi olacak. Pirinç pilavın üstünde tavuk. Kızartılmış tavuk. Sonra mercimek çorbamız var. Salatamız var, ayran cacığımız var. Menümüz bu şekilde. Aslında bugün bize kalırsa şey yapmayı düşünüyorduk. Böyle hani dışarıda et közleyelim gibisine düşünmüştük ama yine de vazgeçtik. Hava yağmurlu. Olmuyor. Böyle oldu mu dışarıda girilecek yer yok. Islanmaktansa dedik fırınıma şey sürerim. Şöyle erkenden tahinle pekmezimi karıştırdım. Bu da burada donmuş bence. Buna birçok pekmez kattım arkadaşlar. Şeyden, marketten pekmez almışlar. Kayınbabamla Hasan. O da hiç iyi değil. Yani böyle taş gibi. Nan mı?
Fu, fu.
Sensin nan ya. Sen niye bana nan diyorsun gelip gidip? He?
Anne.
Annem. Şöyle koyacağım. Burada tavuğum var arkadaşlar. Bu gördüğünüz haşlanmış tavuğum. Şimdi onu dideceğim. Revanim de pişiyor herhalde. Aynı şurup gibi koktu. İçine limon rendeliyor mu?
Fu, fu.
Su mu vereyim aslanım? Dur da vereyim. Elimde şey bulaştı su. Al bebeğim. Al. İç ama bardağı götürme. Burada dursun bardak, tamam. Şöyle yapacağım. Bakayım içtin mi? İçtin mi anneciğim?
D.
Değil. Ver bana.
Baba, baba.
Babaannen oruç annem.
Baba, baba.
O baba da oruç. Abin zaten içmez. Huylu abin.
Abim.
İçmez ki o. Abimiz içmez arkadaşlar. Huylu. Kendi bardağı olacak bir tane ona özgü.
D.
Başka olmayacak. Fırınım silinecek arkadaşlar.
D.
Bayağı kirlendi. Artık dedim pilavımı da koyayım, temelli sileyim. Şurada annem.
Anne, dı.
Ver annem bana.
Dı.
Ver aslanım. <gasps> Fırını ıslatacaksın, git.
Dı.
Hadi git.
Anne, dı.
Hiç güzel bir şey yapmadın. Hayır git. Ömerciğim gider misin anneciğim? Ayaklarında terlik yok, pantofun yok. Hadi.
Ki.
Aman. Ama kızarım ha. Soğuk burası, soğuk annem.
Anne.
Annem. Hasta olursun anneciğim. Hasta. Seni doktora götürürüm. İğne yaptırır gelirim ben de sana. Olur mu?
O.
Ha? Olur mu?
O.
Şaşkınsın sen var ya. Revanimiz pişiyor arkadaşlar. Bayağı olmuş. Şerbetim de şu tenceremdeki. Bayağı bu da soğumaya gelmiş. Hatta soğumuş bile. Bu da böyle dursun. Şuradan tavamı alacağım.
Nan. Nan.
Tava nerede? Çıkarmamış mıyım ben?
Nan.
Nan mı? Allah Allah.
Ka. Ka.
Git buradan. Git buradan, kustum sana. Şu leğenimde de arkadaşlar, ufak leğenimde şey var.
Tavuk suyu var. Onu da ona koydum. Şimdi şeye katacağım bunu.
Anne, anne.
Annem.
Anne.
Annem. Ömer'im şimdi senden oynayamam ki annem.
Anne.
Annem ezanımız az kaldı bebeğim. Hadi.
Anne, anne.
Hayır.
Anne.
Annem.
Anne.
Annem. <laughs> Ayaklarım görünüyor aynı deve kuşunun kafasını saklayıp da vücudu kaldığı gibi bu da kafasını saklamış arkadaşlar. Ayakları da duruyor altında. Ayaklarını görüyorum arkadaş. Ömer. Ayakların?
A.
Ayağın varmış senin ya. <laughs> Var mı ayağın?
O. Var.
Var mı?
Var.
Ha, adamsın sen.
Ne? Anne.
Küçük adam mı?
Anne, anne.
Bugünkü menümüz bu şekilde arkadaşlar.
Aç.
İnşallah beğenirler.
Da.
Leyla yengemin, Leylüş'ümün. Biz birbirimizi sevdiğimizden arkadaşlar böyle hitap ediyor. Leylüş'üm o bana Cansun diye hitap eder. Ben ona Leylüş'üm diye. Bu sevgi saygı çerçevesinde tabii ki de. Bunu türlü türlü yere çeken var. Bu neymiş böyle nasıl hitap etme. Biz böyle seviyor. O yüzden sıkıntı yok hani. Bir şeyler deseniz de bir şey değiştirmiyor. Biz böyle alıştık. Birbirimizi biz böyle seviyoruz. Abo Ömer. Annem yapma. Yapma yapma. Ellerim kısır dolabı Allah göstermesin. Aslında ben bu tavama şey yapacaktım arkadaşlar. Pilav. Vallahi unuttum.
Anne.
Annem. Aslan Ömer'im, kuzum, güzel oğlum. Annem, annem. Abo oradaymış ya. Nasıl korktum senden, nasıl? Ay! Korktum ay. Aa, gözlerini de yakıyorsun bana oradan ha. Bizim günümüz böyle geçti arkadaşlar. Gündüz modum bayağı yüksekti. Sona doğru yaklaştıkça şey de düşüyor böyle motivasyon. Ömer ben seni eve götüreyim annem. Hem soğuk hem de çok bağırıyorsun anneciğim. Gel. Ömer'i bıraktım geldim arkadaşlar. Burayı kurcalıyor, karıştırıyor. Ellerini kıstıracak. Bir de şu dolapların köşesine böyle ellerini koyuyor. Onu oyun sanıyor. Haberi yok daha canın yanacağından. Şöyle revanemizin şu tarafı pişmiş, şu tarafı çiğli gibi biraz. Şimdi tepsimizi çevirelim. Biraz da bu taraf kızarsın. Sonra bu tamamdır inşallah. Sizin fırınlar da böyle mi? Benim fırınım bir tarafı iyi pişiriyor, bir tarafı az pişiriyor. Ben anlamıyorum bunun ne için böyle olduğunu. Ya da içinin eğimi iyi değil herhalde. Bir tarafı yüksek oluyor, bir tarafı alçak. Kekimin, böyle yaptığım şeylerimin.
Şöyle. Bunları da böyle didiyoruz ince ince. Bunu kızartınca çok güzel oluyor arkadaşlar tadı. Bildiğiniz döner oluyor. Hiçbir farkı yok. Azıcık baharat ekliyorum içine. Birazcık kimyon, birazcık karabiber, toz biber. Zaten tuzu tammış. Çocuklara bir tattırdım. Yüksel sevdi. Normalde o da hani böyle tuzlu olsun az olsun anlar. Tuzu oldu var ya da yok diye hemen söyler. Sütçü abi geldi. Bugün sütü ben aldım arkadaşlar. 3,5 kilo neydim ancaydı herhalde. Hasan da Murat abi istemiş, ona götürdü. Ya da verdi bilmiyorum. Götürdüler mi ya da adam kendisi mi götürecek bilmiyorum. Bugün sütlerimiz böyle bu şekilde. Bu revaniden sonra yine nasip olursa başka tatlı da yapacağım ama bakalım yetişebilirsem. Büyük ihtimal yetişemem ama o da pişti. Söylediğim gibi ihtimal. Şimdi ben bunu dideceğim. Bunu ben küçük tavama alacağım. Niye? Çünkü bunda pilav pişireceğim şimdilik. Ama pilav tavam da var ama. Vallahi başım döndü arkadaşlar. Ne dediğimi de şaşırdım. Et çok güzel pişmiş. Sevdim yani. Normalde bu kadar hemen pişivermez. Şöyle. Heh. Vallahi arkadaşlar bayağıdır böyle tavuk yapmıyordum. Gelen misafirlerime bir fırında tavuk, patates, pilav öyle bir şey hazırladım. Öyle bir yedik. Zaten bir Erdoğan amcagille Güllü ablagil davet ettim. Bir de bugün de işte Leylüşümgil gelecek inşallah. Bakalım bundan sonra da görümcelerime edeceğiz inşallah davet. Sonra annemler derken Ramazan çıkmadan herkes davet edelim. Birlik beraberlik içinde yiyelim içelim inşallah. Dün Elmas görümcemgildeydik arkadaşlar. Orada bayağı kalabalıktık. Ablam bayağı çağırmış. Sevda halagil vardı, biz vardık, Derman ablamgil, kayınvalidesgil, görümcesigil. Öylece hep beraber yedik içtik. Etrafı derledik topladık. Herkes akşam olaraktan evine dağıldı. Öyle bir akşam geçirdik. Güzeldi. Heh. Şimdi bunu hemen şeye koyacağım arkadaşlar. Bu da kızarsın. Kapağını örteriz. Bir şey olmaz. Arkamdaki tenceremde de, ağzı kapaklı tenceremde de köpeğimize yemekler var arkadaşlar. Böyle bu kemikler falan koydum. Yemekten var, bir şeyler var. Hasan onu bir tane kova var, ona dökecek. Oradan yavaş yavaş veriyor minnoşumuza. Akbaşım şey. Ben de minnoş diyorum. Hiç yakışmıyor hayvana akbaş. Küçük ya. Hı. Şöyle.
Evet. Şimdi can dostlar ben bu işlerimi de halledeyim. Bir de şimdi ben hemen bir salatama başlayacağım. Bismillah diyelim. Pilavımı koyacağım. Sonra salatamızı. Bu arada şurada size görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle. Şu önlüğümüzün altında da ne var? Ayran cacığımız var arkadaşlar. Şöyle içine salatalıklarını falan doğradım. Yoğurdumuzu da koydum. Suyunu dökmedim henüz. Böyle sulanmasın erkenden diye. O zaman videomuzun devamında görüşürüz. Aba.
Aha geç.
Evet can dostlar, biz yemeğimizi yedik. Leyla yengemle Leylişimle bulaşıklarımızı derledik, topladık, yıkadık. Ellerine sağlık, onun da Allah razı olsun tekrardan. Şimdi çayımız hazır. Çerezlerimizi götürdük. Tatlımızı götürdük. Yanına da gofret koyduk. İçeride video çekmeyeceğim arkadaşlar. Belki hani isteyen olur, istemeyen olur diye. O zaman Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. İnşallah yarınki videomda yine görüşürüz güzellerim.